Merhabalar. Bugün sizlerle benim en çok sevdiğim bir tarifle geldim. İnanın bu aniden misafiriniz gelince sabah kahvaltıda çok lezzetli bir tarif oluyor. Bunu siz de çok beğeneceksiniz ve mutlaka bir not defterinize falan bir yere mutlaka alacaksınızdır. Derin dondurucudan çıkarttığımız milföy hamurlarını kırıyorum ve hafif ısınmış tavama koyuyorum ve o yüzünün pişmesini bekliyorum. Evet, milföy hamurlarımız zaten altı piştikten sonra üstü biraz şöyle şeffaflaşıyor. Ve o zaman çevireceğiz. Arada bir yine de siz kontrol edin. İnanın çok çıtır çıtır oluyor. Sanki elinizde tek tek açmışsınız gibi. Bakın tel tel ayrılıyor. Siz de bu tarifi çok seveceksiniz. Yapanlara afiyet olsun.